Matematik TYT Soru Bankası set 459 birinci soru. Aşağıda bir okuldaki öğrencilerin sınıflara göre sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu 3 sınıftaki sadece kız öğrenci sayılarının dağılımı ise yandaki dairesel grafikte verilmiştir. 10. sınıfta 26 kız öğrenci bulunduğuna göre bu okuldaki toplam erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi 10. sınıfta 26 kız öğrencimiz varsa o zaman burası 26, şuraya da 26 kız olarak alalım. Şimdi burada 90 ile 140'ı topladığımızda 230, 360'tan çıkardığımızda 10. sınıfların merkez açısı 130 derece olacak. Dolayısıyla 130 derecede 26 öğrenci varsa 90 dereceyle devam edelim. 90 derecede x tane olacak. Doğru orantı olduğu için 130 çarpı x eşittir 90 çarpı 26'dan gelir. Sıfırları sadeleştirip 13 ile de 26'yı böldüğümüzde 9 kere 2'den 18 olur. Dolayısıyla 9. sınıflarda 18 tane kız öğrencimiz var. Daha sonra yine aynı şekilde 130 derecede 26 öğrenci varsa 140 derecede y tane diyelim. Buradan 130 çarpı y eşittir 140 çarpı 26 olacak. Yine sıfırları sadeleştirip 13'ü 26 ile böldüğümüzde y'miz buradan 28 gelir. Yani burada da 28 tane kız var. Burası aynı şekilde 28 kız. Şimdi 24 tane öğrencinin 16 tanesi kız öğrenci ise 6 tanesi erkek öğrenci olur 9. sınıflar için. 72 tane öğrencinin 26 tanesi kız öğrenci ise geriye kalan 46 tane erkek öğrenci ve yine 36'nın 28 tanesi kız öğrenci ise 8 tane erkek öğrencimiz olur. Dolayısıyla bunların toplamından da 46, 52, 60, 60 tane erkek öğrenci vardır. İkinci sorumuz. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir fabrikada üretilen A, B ve C ürünlerinin miktarları verilmiştir. Bu ürünlerin bir kısmı kullanılarak elde edilen yağ miktarının oranları ise yandaki dairesel grafikte gösterilmiştir. A türünden 480 gram yağ elde edildiğine göre A, B, C ürünlerinin yağ elde edilmeyen kısımları kaç kilogramdır? İlk olarak merkez açımızı belirleyelim. 80, 120, 200. Dolayısıyla 360 olması için burada 160 derecelik merkez açımız var. Sonrasında şimdi A için toplam miktar 1800 ve bunun 480 gram yağ elde edilmiş. O zaman A'da baktığımızda 1800'den 480'i çıkarırsak buradan bize 1320 kalır. Şimdi 1320 sonrasında bir de 160 derecede 480 var. O zaman burası için 1 derecede ne kadar olduğunu bulalım. 480'i 160'a böldüğümüzde buradan 3 gram gelir. Bunun karşılığında 1 derece. Dolayısıyla 80 derece olan kısım 3 ile çarptığımızda 240 gram yapar. Ve 120'yi de 3 ile çarptığımızda burası da 360 gram olacak. Sonrasında şimdi B'ye geldik. B'de toplam 1200 gramdı. Bunun 360'ı olduğu için 360'ı çıkardığımızda geriye 840 gram kalacak. Ve C'ye baktığımızda toplamımız 900 gram. 900 gramın da 240'ı yağ oldu. Dolayısıyla geriye 660 gram kaldı. Bunların hepsini sağlayan A şıkkı olduğu için cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda aşağıda ev yapan bir şirkete ait 5 farklı şehirdeki inşaatlarda çalışan işçi sayıları dairesel grafikte ve bu inşaatların sonucunda bir yıl boyunca yapılan toplam ev sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre hangi şehirdeki inşaatlarda ev başına çalışan işçi sayısı en fazladır diye sormuş. Şimdi ilk olarak daire grafiğinde 10 derecede bir işçi olsun. Dolayısıyla Antalya için 6 işçimiz, Isparta için 1 işçimiz, Ankara için 120 bölü 10'dan 12 işçi, Samsun'da 80 derece 10'a böldüğümüzde 8 işçi ve Trabzon 90 derece olduğu için burada da 9 tane işçimiz olacak. Daha sonrasında şimdi 1000 ile çarpacağız verilenleri. Dolayısıyla Antalya'ya geldiğimizde Antalya için toplam 2000 tane ev yapılmış ve bu 2000 tane evi kaç kişiyle yaptık? 6 kişiyle yaptık. Dolayısıyla burası 2000 bölü 6'dan 1000 bölü 3 olarak bulunur. Sonrasında Ankara'ya bakalım. Ankara için yapılan toplam ev sayımız 5000. Peki ne kadar işçimiz vardı Ankara'da? 12 işçimiz vardı. Burayı da sadeleştirdiğimizde 5000, 2500 bölü 6. Bir kere daha 2 ile bölelim. 1250 bölü 3 olacak. Daha sonra Isparta'ya baktığımızda Isparta'da toplam 1000 tane evimiz var ve çalışan işçi sayımız 1'di. Dolayısıyla burası 1000 bölü 1'den 1000 olarak gelir. Trabzon için Trabzon'daki ev sayımız 4000.
Ve Trabzon'da çalışan işçi sayısına 9 demiştik. Bu böyle kalacak. Çünkü 4000 ve 9'a sadeleşen bir değerimiz yok. Son olarak Samsun'a baktığımızda Samsun için ev sayımız 3000 ve Samsun'da da 8 kişi çalışıyor. 3000'i 8'e böldüğümüzde buradan da bize 2'ye bölersek 1500 bölü 4 gelir. Bir daha sadeleştirelim. 750 bölü 2, bir daha böldüğümüzde de 375 gelecek. Şimdi bize inşaatlarda ev başına çalışan işçi sayısının en fazla olduğunu soruyor. Dolayısıyla paydaları 3 yapalım. Mesela buradan 3 ile genişlettiğimizde burası 3000 bölü 3 olacak. Hatta direkt 9'a çekelim. Burada 3000 bölü 9. Burayı 3 ile çarparsak 3750 bölü 9. Burayı bir daha 3 ile çarptığımızda 9000 bölü 9. Zaten bu 4000 bölü 9. Burayı da şuradan itibaren bunu da genişletirsek 375 demiştik. 9 ile çarptığımızda 3375 bölü 9 geliyor. Dolayısıyla burada paydaları eşit olduğu için payı küçük olan en çok işçi başına düşen en çok ev miktarı olacak ve cevabımız A şıkkı Antalya.